Mucur'da bulunan Emine Hatun Camii'ndeyiz. bin altı yüz yetmiş dokuz yılında yapılmıştır. Halk arasında süslü cami olarak bilinmektedir. Muhteşem el işi süslemeleriyle e, harikulade e, el işi e, işlemeleriyle insanı cezbeden camilerimizden bir tanesi. Mihrabı, minberi, Allah ve Muhammed lafzı ve farklı çiçek süslemeleri, farklı desendeki süslemeler, Hazreti Ali lafzı, Hazreti Ömer lafzı, evet, karşıda bir saat resmi, yani ecdat gerçekten ibadet ederken dahi Allah aşkı ve Muhammed sevgisiyle, dine olan aşkıyla hareket etmiş, onunla yaşamış ve onunla hayatını, hayatını neticelendirmiştir. Görüyorsunuz, muhteşem nakışlarıyla ve ince ince işlenmiş süslemeleriyle şu an Emine Hatun Camii'ndeyiz. bin altı yüz yetmiş dokuz yapımı süslü cami. Şöyle küçük, mütevazi ve Anadolu'da örnekleri çok az diyebileceğimiz camilerimizden bir tanesi. Buradan bu camiyi inşa edenlere, yapını, yapımında emeği olanlardan Allah razı olsun. Allah mekanlarını cennet etsin.